When lives are on the line,
It's hero time.
Ultimatrix'in gücüne siz de şahit olun.
Ultimatrix'in gücüne şahit olmuş herkes Ben on Ultimate Alien'ı ve Omniverse'ü bilir. Çünkü Ultimate Alien finalinde Ben başka bir Omnitrix almıştı ve Omniverse'de hep onu kullandı. Lakin Ultimatrix'i de özlemedik değil hani. Bu videodaysa Ben on Omniverse hakkında gerçeklerden ve videonun bir bölümünde de son bölümden söz edeceğiz. Diğerleri için de yapmıştık. Bir tek Omniverse kalmıştı. Bakalım Ben on'dan sonra hangi çizgi dizinin final incelemesi gelecek? Bunu ben de merak ediyorum. Sağ üstteki kartlardan diğer çizgi dizilerinde final incelemesini izleyebilirsiniz. Abone olup videoyu paylaştıysanız Ben on Omniverse efsanesine tekrardan geri dönebiliriz. Ben on Omniverse Amerika'da iki bin on iki iki bin on dört yılları arasında, bizde ise iki bin on üç iki bin on beş yılları arasında yayınlanmıştı. Orijinali son serisi. Ben on'in on yedi on sekiz yaşındaki halini anlatır. Ben Tennyson artık çok ünlüdür ve kullandığı yeni Omnitrix sürekli sorun çıkarır. Şimdi ise Omniverse gerçeklerine bir bakalım. bir. Herkesin bildiği bir şey. Gwen ve Kevin geri planda.
Geri dönemeyeceğim ben. Kampüsün yakınında bir ev buldum.
Yani bu bir elveda mı?
İlk bölümlere baktığımızda Kevin ve Gwen vardı ancak Gwen üniversite için başka bir şehre gidiyor. Kevin de onunla beraber gidiyor. Ben yalnız kalıyor. Ben Tennyson başlangıçta kabullenmese de bazen çok zor durumda kalmıştı. Kevin ve Gwen çok güçlülerdi. Her zaman faydaları dokunuyordu. Rook da güçsüz biri değil. Ancak sonuçta Gwen ve Kevin'dan güçsüz. Ayrıca onu kurtarabilecek Ultimate uzaylılar da yok. Kyber işini neredeyse bitiriyordu. Ultimate uzaylılar olsaydı Nemetrix daha etkisiz olacaktı. Özellikle Alien Force Ultimate Alien'ı çok kez izlemiş olanlar bu konuda daha bilgililerdir. Omnitrix'te neye hangi uzaylıya dönüşse hepsinin bir avcısı vardı ama Ultimate uzaylılara işlemeyebilirdi. Ben Tenverse. Omniverse'ün bence en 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 önemli özelliği Ben Tenverse olmasıdır. Aslında ilk seride Ben on bine değinmişti. O da paralel evren karakteri sonuçta. Ama Omniverse'de bu daha çok genişletildi. Negatif Ben, Ben yirmi üç, Mad Ben ve daha fazlası. Meğerse her Ben Tennyson karakteri iyi değilmiş. Kimisi evrenlerine adeta yıkım getirmiş. Elbette hepsi için bir seri yapılabilir. Bu bakımdan konsept çok. Hatta nihai derecede. Özellikle zengin bir Ben Tennyson bambaşka olurdu. Yani Ben yirmi üçü kastediyorum. Ben yirmi üç dışında Ken Tennyson yani Ben ten'in oğlu içinde güzel bir seri olabilir. Düşünsene, baban tüm evrende tanınan bir kahraman.
Seni ezebilirim ama Bunu yaparsam ortaklarımla pazarlık gücümü kaybederim.
üç. Sürekli yanlış dönüşümler. İlk üç seride Ben ara sıra yanlış uzaylıya dönüşürdü ve bu komik bir şekilde anlatılırdı. Genelde Gwen dalga geçerdi ama tadında olurdu bu. Lakin Omniverse'de her dönüşüm, abartmıyorum, yüzde doksan oranında her dönüşüm yanlış yapılmış. İnsanozor istiyor, örümcek maymuna dönüşüyor. Yani gerçekten suyunu çıkarmışlar. Azmuth'un dediğine göre sürekli yanlış uzaylıya dönüşmesinin sebebi saate çok sert vurmasıymış. Ancak nazikçe dokunduğunda da yanlış dönüşümler olmuştur.
Ben ona insanozor diyorum.
Yeni Omnitrix'i de savunanlar var, zira hayatta kalmak için en gerekli uzaylıya dönüştürülmüş. İlk birkaç sezonda bunu da çürüten iki üç dönüşüm vardı. Yani Ultimatrix her ne kadar bozuk olsa da çok işe yarıyordu. Belki Enihilark'tan korumuyor ama Uzaylı X her zaman var biliyorsunuz. dört. Çizimler. Omniverse karakter ve uzaylı çizimleriyle her zaman eleştirilmiştir ama arka plan konusunda ilk üç seriyle çok bir fark yok. Mesela Büyük Mama Max'in gözleri yok, Kevin bir psycho gibi olmuş, Gwen hiç güzel değil, Doktor Animo'nun beyin dışarıda. Ki bu gerçekten iğrenç. Büyük Korku yaşlı gibi duruyor, uzaylılar kıyafet giyer olmuş, yani dostlar gerçekten çizimler iyi değil ya. Tıpkı Spectacular Spider-Man gibi. Yalnız Omniverse'ün eğlenceli ve komik bölümleri çok fazla. Aşka verdiği önemi de biliyoruz. Eğer Ultimate Alien çiziminden devam etseymiş tartışmasız en iyi seri olurmuş. Ayrıca sürekli geri beslemeyi ön plana çıkarmaları da sinir bozucu. Böyle yapınca diğer uzaylılar geri planda kalıyor. Yani ben sürekli feedback oluyor. Herkesi yeniyor. beş. Gereksiz uzaylılar ve bölümler. Omniverse'de pek çok uzaylı eklendi biliyorsunuz. Valkatrut, The Worst, Blocks, Ballville gerçekten güçsüz ve boş uzaylılar. Hatta Blocks sadece figür oyuncak satmak içindir. Ayrıca Ben on Omniverse'de çok boş bölüm de var. Mesela birkaç tane örnek vereyim. Birinci sezon beşinci bölüm, ikinci sezon üçüncü ve dördüncü bölümler, yine ikinci sezonda onuncu bölüm. Sadece iki sezonda dört bölüm saydım. Bu bölümler genel olarak hikaye ve senaryo bakımından boştu. Bunlar her seride olurlar ama Omniverse'de çok var. Şimdi geldik Omniverse ve final hakkında detaylar. Omniverse en çok bölümü yapılan ve aynı zamanda en çok sezonu yapılan Ben on serisi. Normalde iki sezon olacak şekilde planlanmış ama sekize çıkarılmış. Omniverse Ben on Ultimate Alien öncesinde yazılmıştır. Bu yüzden Ultimate Alien'ın bitişiyle hemen aynı yılda çıktı. Bu bakımdan şanslıyız. Her zaman böyle olmaz. Ne yazık ki Omniverse'ün değeri reboot çıktığında anlaşıldı. Çünkü sekizinci sezonda Omniverse düşük reytinglerden sonucu iptal edildi. Çok fazla uzaylı eklenmesini istemeyen Cartoon Network mevcut uzaylılarda durulmasını istemiş. Biomnitrix füzyonları son eklenen uzaylılar olmuş. Ekip aslında beş uzaylı daha eklemeyi düşünüyormuş. Bence bu oldukça mantıklı. Çünkü bir milyon uzaylı D N A'sı var ve hepsini anlatmak mümkün değil zaten. Fast Track, Jetri, Chameleon ve Spitter Omniverse'te gözükmediler.
Ama Jetri Reboot'ta görülmüştür. En fazla uzaylı dönüşümü son bölümde gerçekleşti. Zaten çoğu bir sahnede. Ben on Omniverse'da Secret Saturdays adlı çizgi diziyle kesişim vardı. Bölüm gerçekten çok iyiydi. Keşke Ultimate Alien ve Alien Force'da da yapılsaydı. Her serinin final bölümünde Vilgax görülmüştü. Klasikte ve Alien Force'da baş düşmandı. Diğerlerinde ise yan kötü adamdı. Mesela Ultimate Alien'da Dagon'un güçlerini çaldı. Bunda ise bir sahnede gözüktü. Sizce Argit nasıl başkan olmuş olabilir? The End of Era bölümü iki bin otuz ikide geçiyor olabilir. Yani bir çağın sonu Türkçesiyle. Ayrıca bu bölümün ismi başlangıçta iyi ki bu zamanları birlikte geçirmişizdir. Yani ismi sonra değişti ama seride değişken bir zaman çizelgesi kullanılıyor ve belirli bir yılda geçmiyor. Son iki bölümde animasyon olarak çok fazla ilgisiz model kullanıldı, İptal edilmesinden kaynaklı olabilir. Ben on Omniverse, Ultimate Alien ve Classic'te bazı konularda çelişiyor. Örneğin Ben on Classic'te Ben sürekli uzaylıya dönüşemiyordu. Omniverse'e göre dönüşebilir. Trouble Helix bölümünde Ben Albedo'yu ilk kez görmüştü. Ama Ultimate Alien'da gerçek halini ilk kez gördüğü anlatılır. Yani Omniverse Classic'e birebir bağlı değil. Bu da akıllara Omniverse'ün de bir reboot olabileceği anlamına geliyor. İlk yüz serinin finalinde aksiyon ön plandayken Omniverse'de zaman ve paralel evrenler üzerinde durulmuştur. Birinci sezon yedinci bölüm en önemli bölümdür çünkü Enihilark isimli silah zamanı ve evreni yok ettiği için Uzaylı X birebir aynısını yapamadı. Yani o bölümde tüm karakterler öldü ve yeni evren öncekinden farklı olabilir. Bu size sorduğum bir soru. Sizce en iyi final hangisi? Geçmişte en iyi finalin Ben on Alien Force olduğunu düşünürdüm. Çünkü on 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 tarihinde yayınlanmıştı. Ancak fikrim değişti. En iyi final Omniverse'tür. Çünkü klasik çizelgenin son bölümüdür. Ayrıca son sahnede her uzaylıya teker teker dönüşmesi sonrasında Maltrant'ı yok etmesi gerçekten efsaneydi. Ama tabi Alien Force finali de çok aşağısında değil. Dostlar, pek önemli bir detay değil ama Omniverse'ün dublajı ilk üç seriye göre kötü. Hep aynı seslendirmenler kullanılmış. Ayrıca bazı yerlerde aniden yükselen arka plan sesleri de bunu doğruluyor. Yine de güzel bir dublaj olmuş. Waybig bu seride gerçekten çok güçsüz gösteriliyor. Hatta daha küçük. Trombofilor'la savaşıyordu bir bölümde ve gerçekten sinir bozucu bir bölümdü. İlk seride Waybig'in Vilgax'ı uzaya fırlatmasını unutmayın. Omniverse'ün iki tane P S P oyunu var. Sırasıyla Omniverse bir ve iki. Belki ileride bu oyunları oynayabiliriz. Çünkü diğerlerini oynamıştık. Esther'la Ben de güzel bir ikiliydi. Doğrusu ayrılmaları kötü oldu. Julie'ye gelirsek U A F'deki Julie Omniverse'de bambaşka biri. Kai Grey'nin Ben'in eşi olmasını klasikten anlayabilirdik çünkü Ken vardı biliyorsunuz. Son bölümde görülen Kantinia isimli yaratıklar beşinci boyuttan geliyor. Görünüşlerinin smoothie gibi olmasının sebebi gözlerimizin onları görememesi. Herkese en çok istenen şey olarak görünüyorlardı. Peki size nasıl görünürlerdi?
Bana kesinlikle en sevdiğim yemek olarak görünürlerdi.
İkiniz de haklısınız. Bizler kantumilyalarız. Ama bizim beşinci boyuttaki şekillerimiz sizin gözleriniz tarafından görülemez.
Detaylar bu kadar. Şimdi bir de bahsedilmesi gerekenlerden söz edeceğim. Aslında bayağı bir detay verdim ama birazcık daha devam etmek istiyorum. Çünkü Omniverse harika bir finale sahipti ve çok detay var gerçekten. Şöyle de özetini de hemen kısaca bir anlatayım. Gelecekte Doktor Animo Ben on K üstüne saldırıyor. Ben ve ailesi de onu tesisatçı üstüne götürüyor ve orada eski dostlarla karşılaşıyoruz. Argit başkan olmuş. Sonra Maltrant geliyor, saldırıyor. Ben on bin bir şey yapamıyor. Bizim Ben gelip el atıyor. Sonra Maltrant'ın peşinden gidiyorlar. Bir zaman çizelgesinde Maltrant'ı sıkıştırıyorlar. Amerika'nın kurucusu George Washington da var o çizelgede. Sonra Maltrant kaçıyor ve çok yüksek teknolojili bir gemi görüyoruz. Burada da beşinci boyuttan yaratıklar varmış. Enayiler tetiklenince Omnitrix beni koruyor ve Enayiler'i engelliyor. Bu gücü Ben Maltrant'ın üzerinde kullanır ve Maltrant yok olur. Efsane bir şekilde yok oluyor. Son sahnede ise Ben yeni evreni görmek için yolculuğa çıkıyor. Bu Ben tenin son yolculuğudur.
Haklısın. Burası biz olmadan da iyi olacak. Biz evrenin oluşumunda çalıştık. Hadi gidip bakalım.
Şimdi de benim bulduğum tespitlere geldik. Bunlara da bence bakmalıyız. Ben on bin çok yaşlı. Sanırsanız elli yaşında. Kevin mağaradan çıkmış gibi görünüyor. Paradox Ken'e çok güveniyor çünkü ona zamanlayıcı vermiş. Ben on bin Skirt'ü özlediğini söylemiştir. Skirt Omnitrix'e o kadar özellik getirdi ki bu herkesin hoşuna gitmişti. Hatta final bölümünde Krom Taş artı Uzaylı X kullandı. Bu bakımdan Skirt çok önemli bir karakter. Omniverse'ün kötü Omnitrix'ini harika bir hale getirdi. Omnitrix beni büyük patlama sırasında korudu. Azmuth beni koruyan bir fonksiyon eklemiş. Bunu önceden tahmin etmiş. Vilgax'ın Omnitrix'in peşine düşmesinin sebebi final bölümünde açıklandı. Omnitrix'i ilk olarak bin yedi yüzlü yıllarda görmüş, çok etkilenip peşine düşmüş. Rook'un dediğine göre son zamanlarda dünyada hiç suç işlenmemiş. Çok ilginç değil mi? Suç yoksa kahramanlık da yok. Evet, son iki kısım kaldı videonun bitmesine. Birincisi sekizinci sezon. Bu sezon hakkında da biraz konuşalım. Bence en iyi sezon final sezonu tartışmasız. Eskiye yaptığı göndermelerle, sadece bu değil tabi. Ayrıca bölümlerin konuları da çok iyi. Örneğin Ben tenin yarışması olduğu bölüm, son iki bölüm, yani genel olarak efsane bir sezondu. Skirt'ü de ilk olarak bu sezonda gördük. Elbette altıncı sezonda Ben Tenverse bölümlerinin de yeri ayrı. Benim düşüncelerime geldik. Bence Omniverse'de Atomix ve geri besleme hariç işe yarar bir uzaylı eklenmedi. Zaten Atomix ilk seride bahsedildi. Omniverse bence en eğlenceli, en komik ve en kötü çizimlere sahip orijinal Ben on serisi. Ama çok sağlam bölümleri de var. Hangiler onlar derseniz Tüm Ben on Verse bölümleri, Kurbağalar Savaşı bir ve iki, Showdown bir ve iki, sekizinci sezondaki her bölüm. Benim için her zaman Ultimate Alien en iyi seridir ama en özlediğim seri ise Alien Force'tu çünkü kırk altı bölümü vardı, yani çok düşük. Umarız yeni gelecek Ben on serisi Omniverse kadar olur. Evet, bu video bu kadardı. Videoya katıldığınız ve katılmadığınız kısımları yorumlara yazın. Tüm bunlara rağmen Ben on Omniverse'de tıpkı ilk üç seri gibi kendini özletecektir. Umarız video keyif vermiştir. Abone olarak ve videoyu paylaşarak destek olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.